Ünlü Alman filozof Friedrich Nietzsche'nin bu kadar popüler olmasının belki de en önemli sebebi Tanrı hakkındaki görüşleridir. Nietzsche en çok Tanrı'nın öldüğüne dair çarpıcı iddialarda bulunmasıyla ünlüdür. Çünkü Nietzsche'nin Tanrı'nın öldüğüne dair iddiası hiçbir zaman tam olarak anlaşılamamıştır. En önemli kitaplarından biri olan Böyle Buyurdu Zerdüşt'te bu konu hakkında şöyle söylemektedir: Tanrı öldü ve her zaman ölü kalacak. Onu biz öldürdük. Bu kavram Nietzsche'nin ölümünden bir asır sonra bile hala tartışılmaktadır. Peki bu söylediği ne anlama geliyordu? Nietzsche, Tanrı öldü diyerek ne anlatmak istemişti? Bütün dinlerde ve öğretilerde Tanrı'nın sonsuz olduğu, ölümlü olmadığı ve yaratılmadığı anlatılmaktadır. Friedrich Nietzsche'nin iddiası ise Tanrı'nın insanlar tarafından oluşturulmuş bir kurgu olduğudur. Bunun gerekçesi ise Tanrı fikrinin işlevinde yatmaktadır. Nietzsche'ye göre temelde Tanrı fikri insanların yaygın ve amansız acılarla, mutsuzluklarla ve hüsranlarla baş etmelerine yardımcı olmak, onlara bir sebep sunmak için yaratılmıştır. Örneğin Tanrı fikrini öne çıkaran İsrailoğulları nesiller boyunca korkunç koşullarda yaşamışlar, köleleştirilmişler, acı çekmiş ve öldürülmüşlerdir. Bu kadar zulme maruz kaldıktan ve baskı altında yaşadıktan sonra çekilen acıları açıklamak için bir sebep bulmaları ve yaşadıkları acıdan sorumlu olanların elbet cezalandırılacaklarını ummaları kaçınılmazdır. Bu noktadaysa Tanrı ve ahiret fikri ortaya çıkmış ve kilit rolü üstlenmişti. Tanrı, karanlık dünyaya ışık sağlamak için ortaya çıkar. Acı çekenleri ve acı çektirenleri görür. Bu dünyada zulmedenler Tanrı'nın huzurunda cezalandırılacak ve yaşattıkları acıların karşılığını alacaktır. Antik çağlardan günümüze kadar birçok insan korkunç olaylar yaşadığında, felaketlere maruz kaldığında, bombalanan şehirlerde kapana kısıldığında veya kaçınılmaz son olan ölüme yaklaştığında Tanrı'ya döner. Bu insanlar için Tanrı inancı sefaletlerden kurtulma ve felaketlere dayanma gücü sağlar. Tanrı'ya olan inanç insan için kurtuluşu simgeler. Bu inanç neticesinde hiçbir kayıp teselli edilemez, hiçbir adaletsizlik karşılıksız kalmaz. İnsan ne kadar acı ve sefalet çekerse çeksin, eninde sonunda sonsuz bir barışa ve huzura erişecektir. Tanrı inancı insana bunu garanti eder.
Friedrich Nietzsche'nin eleştirisi de işte tam da bu noktadan itibaren başlamaktadır. Ona göre Tanrı sıkıntıyı yatıştırmak, travmayı hafifletmek ve acı karşısında güçlü kalabilmek için yaratılmış psikolojik bir uydurmadır. Nietzsche, insanın yaşadığı zorlukların üstesinden gelebilmek için Tanrı'ya inanmasının gerekmediğini söyler. Ona göre insan başka bir evrene ait bir varlığı kucaklayarak acıdan kaçmaya çalışmak yerine acıyı hafifletmek veya tamamen kurtulmak için çabalamalıdır. Çünkü gerçekten anlamlı bir yaşam kişisel mükemmelliğe ve tıpkı Kant'ın aydınlanma görüşünde olduğu gibi erginliğe ulaşmaya bağlıdır. Ve bu mükemmelliğe erişmek için mücadele etmek gerekir. Ek olarak ona göre Tanrı'nın ölümü insanlık için faydalı sonuçlar doğuracaktır. Nietzsche, Tanrı'nın öldüğü haberini aldığımızda özgür ruhlar olarak yeni bir şafakla aydınlanmış hissederiz demiştir. Ancak bu his bir felakete de yol açabilir. Çünkü Tanrı'nın ölümünün bilinmesi, bilinen ve alışılan dünya sistemini tamamen değiştirecektir. Bu nedenle çoğu insan umutsuzluk veya anlamsızlık riskiyle karşı karşıya kalacaktır. Nietzsche'ye göre Tanrı inancı bireyin zayıflığını desteklemektedir. Çünkü acıdan kaçmak ve zalimin cezalandırılması için bir başkasına sığınmak güçsüzlüğe sebep olur. Friedrich Nietzsche, Tanrı ile yürümek, koltuk değnekleriyle yürümeye benzer der. Eğer acıyla kendi başımıza yüzleşebilirsek daha güçlü bir hale gelir ve mükemmelliğe, yani aydınlanmaya ulaşmak için daha yüksek bir potansiyele sahip oluruz. Nietzsche'ye göre Tanrı'ya olan inancı çöpe atmalı ve kendi değerlerimizi geliştirmeye, kendi hedeflerimizi belirlemeye ve kişisel mükemmelliğe ulaşmaya odaklanmalıyız. Mükemmelliğe ulaşabilmek içinse tek bir yol vardır. Nietzsche'nin insanlığa önerisi birey olarak kendi değerlerimizi yaratmamızdır. Yani hayatın anlamının ve amacının yaşananlar tarafından oluşturulması. Bunu başarabilen birey ise Übermensch'a, yani üst insan seviyesine ulaşabilecektir. Ancak Nietzsche üst insanı çoğu kişinin ulaşamayacağı bir hedef olarak görmektedir. Üst insan yalnızca kendi istekleriyle yaşamda anlam yaratacak ve sonunda kendi seçimlerinden sorumlu olduğunu anlayacak olandır. Çünkü ona göre geliştirmiş olduğumuz tüm değer yargıları dünyanın gerçek doğasını görmemizi engellemek amacıyla oluşturulmuştur. Bu değer yargıları insanlar için katlanılması zor olan bu dünyayı dayanılabilir kılmak için hizmet ederler. Bu hizmetse dinlerin varoluşu ile desteklenmektedir.
Dinler insanlara suçluların cezalandırılacağı, acı çekenlerin huzura kavuşacağı, ahirette Tanrı'nın huzurunda sonsuz ve huzurlu bir yaşam sürüleceğine dair vaatlerde bulunurlar. İnsana bu dünyada yapması ve yapmaması gereken şeyleri emrederler. Bu emirlerse insanların özgür ve baş kaldıran doğasını yok etmeye, onları birer sürü parçası haline getirmeye yöneliktir. İnsanlar bu emirlerden kurtulup zorla dayatılan kurallardan uzaklaşmalı ve dünyadan sıyrılmalıdır. Tanrı ölmüştür. Çünkü insan kendi hareketlerini yönlendirebilecek, karar verebilecek ve düşünebilecek düzeydedir.